Süt 19.60 kuruştu.
Biz aynı.
Şimdi 22.22 kuruş yapmış Ulusal Süt Konseyi.
Evet sayın milletvekilim, aynen. Aynen şu anda.
Ama sütün maliyeti zaten 22 lira değil, değil mi?
Daha fazla. Yemde samana kıyasladığımızda elektrik masrafı olsun, yani veteriner masrafı girdiğinde çok masraf.
Olsun.
Yani kurtaramıyor.
Masrafınız çok yani.
Şu anda bende 22-23 tane hayvan vardı, 6 tane bırak. Kestirdim hayvanlarımı. Bu 6 tane kaldı.
Sadece. Ha, burası kaldı.
Bunlar da şimdi gebe doğurdum. Bunları da satacağım, bitireceğim.
Sütçülüğü bırakacaksın yani komple yani.
Sütçülü bırakacağım. Bakabilirsem 5-6 tane dana bakarım. Bakabilirsem onu da bu maliyetlerle.
Evet. Kaç para olması gerekiyordu senin para kazanman için sütün litresin?
Şimdi bu yem düşmesi lazım sayın milletvekilim. Bu düşmezse biz sütten para kazanamayız.
Evet.
Yani süt şu anda 26-27 olursa ama yem zam olmayacak.
Ya sen sütün... Evet.
Yemimiz çok zamlanıyor. 80 çuval yem alıyordum ben ayda.
Evet.
65-70 milyar yakın para veriyordum.
Evet.
Bana kalan para 15-20 lira. İki tane çocuk okuduyorum ben.
Evet.
Nasıl geçineceğim köy yerinde olduğu halde yani. Evim tamam kendimin ama düşünün yani bir de kira olduğunu düşünün.
Tabii. Tabii. Nasıl olacak?
Zaten sattık hayvanları, bankaya kredi ödedik.
1 litre sütten 1,5 kilo yem alınıyormuş. Şu an ne alabiliyorsun 1 litre sütten alma şansı var?
Evet, şimdi yok. Kahvede çay içersek 15 lira çay.
Çay 15 lira.
Evet, bizim sütümüz şu anda 18 lira.
Evet. Ulusal Süt Konseyi'nin açıkladığı 22.22 kuruşa da satamıyorsun yani sütü.
Satamıyoruz. Aracılar geliyor, alıp gidiyor. Biz o parayı görmüyoruz.
Gidiyor.
Sütü vereceksin, karşında yem alacaksın.
O şartname yani.
Tabii. Gelsin, gelsin bir kere de kendileri gelsin görelim yani.
Gelsinler. Bir tane kaç yıldır bu işi yapıyorsunuz amca?
Hiç geldiğini görmedik yani. Ben 41 yaşındayım ben. Aşağı yukarı 30 sene yakın babadan kalma bakıyoruz.
Babadan kalma yapıyor.
Ama işte kalan babadan bunlar.
3-4 sene önce kaç hayvan vardı burada süt hayvanı?
Benim kendi başıma aşağı yukarı 30 başa yakın hayvanım var.
30 başa yakın hayvandan 6 tane süt hayvanı mı kaldı?
Evet. Bu 6 ay bunlar kaldı işte.
Ulusal Süt Konseyi'nin belirlediği 22.22 kuruştan sonra bu 6 hayvanı da kesime mi göndereceksin?
Evet. Bu kaldı. Bunlar gebeşini doğursun, buzaları kalsın, kendileri bıçağı.
Doğursun. Bunları da kesime göndereceksin yani.
Hayır. Köyden bazı vatandaşlar var. Geliyor süt almaya benden her gün mesela. 20 liraya kilosunu vereyim. Adam zorlanıyor onu almaya. 5 litre sütü 100 liraya vereyim. Vallahi zorlanıyor adam almaya. Yok, durumu yok.
Babadan gelen meslek, besicisiniz.
Evet.
Sen de son bir buluyor artık.
Son.
Bırak, 6 tane kaldı bırakacağım yapmayacağım diyorsun yani.
Ben yapmayacağım. Bırakacağım.
Bunları da kesime göndereceksin.
Bırakacağım, yapmayacağım ya. Göndereceğim. Hepsini.
Ondan sonra yapmayacağım diyorsun.
Yapmayacağım. Büyük büyük.
Ne yapacaksın peki? Ne iş yapacaksın?
Yövmeye gidiyorum. Budak.
Budağa gidiyorsun, yövmeye gidiyorsun.
Yövmeyle karnımızı doyurmaya çalışacağız.
En azından zarar etmeyeceksin yani.
Etmeyeceğim. Ondan sattım zaten bunları.
En azından.
Zarar edim diye kestirdim.
Evet.
Her gün kalkıyorum erkenden işe gidiyorum.
Süt Konseyi'nin verdiği fiyatı Mart ayında alacaksın sen.
Mart ayında alacağım. Bunu 900 liradan o gelmeden önce ödeyeceğim ama zamanla.
O gelmeden önce yemi ödeyeceksin yani.
Ödeyeceğim.
Zambını ödeyeceksin zaten.
900'den ödeyeceğim o yemi. Biz eskiden inek doğurdum seviniyorduk doğum yaptığında.
Evet.
Şimdi inek doğurdum ben üzülüyorum. Yem vermedim, süt alamıyorum. Bu kere de yem pahalı, gene veremiyorum.
Gene ver.
Sütüm de para yapmıyor.
22.22 lira son Ulusal Süt Konseyi'nin açıkladığı süt fiyatı.
Evet vekilim.
Kurtarıyor mu sizi?
Yok, kurtarmıyor. Yani maliyetler çok yüksek. Samandır, yemdir, veteriner masrafları, mazot hepsi çok yüksek. Şap hastalığı uzun zamandır sürüyor. Bir türlü hakkından gelinemedi yani. Yılbaşında aradı veteriner %30, %40 ilaçlara her şeye zam var dedi. Yeme zaten her ay geliyor aşağı yukarı. Konseyin verdiği fiyatı duyunca zam zaten gelir. Biz o zamlı fiyatı Mart ayında alırız. O zamana kadar zaten yem alır başını gider. Sütün zam geleceğine yem fiyatları girdiler aşağıda olsa Sütten biz her türlü para kazanırız.
Evet.
Ama şu 2-3 yıldır özellikle çok tabanda tutuyorlar. Sütçüler özellikle şart koşuyor.
Şart koşuyor.
Sütünü alırsam diyor benden yem alacaksın diyor. Yoksa süt almıyor. Sağımları azaltıyoruz elimizden geldiğince.
Çünkü zarar ediyorsun yani.
Tabii zarar ediyoruz.
Mecburen zarar ediyorsun yani.
Böyle giderse zaten bırakacağız yani bu işi. Çünkü devamlı bizim kendimizden geliyor. Kendi gücümüzle ayakta duruyoruz şu an. Tabii.
Kendin çalışıyorsun.
Kendim de çalışıyorum. Evet, işten geldim daha yeni.
Başka kaç kişi var? Sen kendin normalde işten geliyorsun, burayı devam ettiriyorsun.
Tabii buraya geliyorum babamla beraber.
Baba mı? Ha, babayla beraber çalışıyorsun yani.
Tabii sabah beraber çalışıyoruz.
Başka çalışan var mı?
Sabah abim geliyor.
Sabahleyin abisiydi.
Abin. Ailece çalışıyorsunuz burada.
Tabii ailecek.
Evet, evet.
İki oğlan var, bir de sen varsın. Eleman masrafınız yok ama diğer masraflar, diğer girdi maliyetleri çok.
Diğer masraflar.
Tarım Bakanı çıksın, öyle konuşacağına kendisi gezsin böyle bir yerleri. Çiftlikleri gezsin, dertleri dinlesin.
Evet.
Ondan sonra konuşsunlar bence. Kahvede bir bardak çay 15 lira, süt. Daha düne kadar 15 liraydı süt. 2 seneden beri aynı o paralara verdik yani.
Onlar. O söylediği rakamlar da almıyor zaten, değil mi?
Almıyorlar tabii.
Yani 22.22 kuruştan sen zaten satamıyorsun sütünü hala yani.
Hayır hayır satamayız biz. Zaten sütçü yemi verdiği için onun insafına kalıyorsun. Nasıl olsa yem benden alıyor diye. O ne yazarsa o.
Yani.
Cilini biz çekiyoruz, cefasını <laughs> aracılar sürüyor diye gibi.
Evet. Onlar
Hayvan önceden kendine de bakardı, yavrusuna da bakardı, bize de bakardı. Şu an kendine zor bakıyor şu şartlarda. Maliyetleri yerinde dursun, süt fiyatı da yerinde dursun. Biz ona razıyız.
dursun.
Mecbur yatırım yapmak zorunda kalıyorsun. Samanıydı, sılaşıydı, bilmem neydi ama karşında sütü kaça satacaksın, ne kazanacaksın hiçbir şey belli değil.
Evet.
Belki zarar edeceksin. Biz o sektör çalışmasak hayvanlara kaldık mı yandık.
Tabii. Süt hayvanlarını kesime göndereceğiniz, komple bitireceğiniz yani.
Bitireceğiz.
Benim emekli aylığı, bunun aylığı, oğlanın aylığı anca.
Süte senede bir sefer zam yapıyorlar. Yeme 3 ayda 2 ayda bir zam yapıyorlar. Yani yetmiyor işte, gidiyoruz bir şoförlük yapıyor evet.
22.22 lira açıkladı ya. O fiyattan satabiliyoruz mu sütü?
Firmaya bağlı. Firma benim ihtiyacım yok deyip mesela diyor ki ben 22 dedi ama 17 liraya alacağım.
Hı.
İşine gelirse ver, işine gelmezse verme diyebiliyor yani. Yem şartı koşuyor.
Yem veriyor.
İşte diyor yemi benden alacaksın.
Hı.
Benden almazsan sütü de almayız diyorlar.
Sütü almam senden diyor. Her yerde aynı.
Hani misal söylüyorum 500 liraysa sütçü 530 liradan veriyor yemi. Kendi de üstüne fark koyuyor. Eskiden böyle değildi. Biz ilk başladığımızda yemin çuvalı 33 liraydı. Sütü 1,5 liraya veriyorduk ama o zaman çok güzel para kazanıyorduk. Biz direniyoruz, bu şekilde dayanıyoruz ama çok kestiren var. Zaten küçükler de bitirmeye çalışıyorlar herhalde yavaş yavaş. Ben çalışıyorum. Abim su tesisatçısı.
O çalışıyor, o da geliyor bakıyor.
O da kendi çalışıyor yani.
Baba burada başınızda.
Baba işte burada duruyor. Yani yemi falan.
Anne yardımcı oluyor. Bütün aile burada ama para kazanamıyorsunuz yani.
Evet.
Zaten birini çalıştırsanız mümkün yok yani.
Hiç para kazan nerede?
Mümkünatı yok yani.
Bugün yem siparişi verdik.
Verdi.
Zamlı fiyatta.
Zamlı fiyat.
Bugün verdiğiniz zamlı fiyattan mı alıyor yani?
Aynen.
Kaç paraydı, kaç para oldu?
En son 720'den alıyorduk. Şimdi 800 lira dedi.
800 lira.
11-12 sağmal vardı. Şu an 6 tane var bende şu an.
6'ya düştü.
Azalttım yani.
11-12'den sağmal 6'ya mı düştü yani?
6'ya düşürdük bile.
Seneye 3'e 4'e düşecek. Ondan sonra bitecek zaten.
Yani
Kalmayacak zaten. Devlet de hiçbir şekilde destek olmuyor tabii yani.
O 10 dönüm yere atıyorum. Hani 10 dönüm yerin olmuş olsa 300 liralık mazot desteği veriyor.
Evet. Evet.
Yani 300 liralık mazot desteğiyle ne yapabilirsin yani?
Biraz veriyor.
Çalıştırdığın anda zaten 300 lira gidiyor zaten.
Tabii. Eskiden diyorlardı yani 4 inek dahi bir evi geçindiriyor diyorlardı. Şu an yani 10 tane hayvan da baksan sağmal Bir evi zor geçindiriyor yani.
Süt zammından önce yem fiyatlarına yansıma oldu. 19.60 olarak belirlendi. 17,5-18, bazı köylerde 14-15 liraya kadar süt aldığı belli.
14-15 lira. Zaten fiyatı belirleyen yemciler herhalde. Değil mi?
Evet. Kendi sılacımızı, mısır sılacımızı kendimiz üretiyoruz.
He.
O yüzden nefes alıyoruz biraz.
Sılaj.
Samandır, mısır sılacıdır. Bunları peşin alan adam bu işten asla para kazanamaz zaten.
Para kazanmış. Siz kendiniz üretiyorsunuz.
Biz şimdi evet kendimiz üretmeye çalışıyoruz. O yüzden böyle kafa kafaya çıktı. Satsam bütün hayvanları ya da çiftliği satsak, faize yatacak belki daha çok şu oranda para kazanabiliriz.
Evet. Daha iyi. Yani iktidar onu söylüyor zaten. Yapmayın bu işi diyor.
Evet.
Bankaya parayı koyun diyor. Faiz geliriyle bakın işinize diyor yani.
Evet. Ama biz genciz, mücadele etmeye çalışıyoruz. Ne zamana kadar gider bilmiyorum, onu da bilmiyorum yani.
Çalışın.